Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dört Y K S için geç başvurular başladı. beş, altı ve yedi Mart. yedi Mart yirmi üç elli dokuzda sona erecek. E, başvuruyu unutanlar için ikinci bir fırsat. E, yalnız ücret yüzde elli artırımlı oluyor. E, başvuru yapmış olan arkadaşlar için de bir fırsat bu sevgili arkadaşlar. Bilgilerinizde değişiklik, yani güncelleme yapabilirsiniz. E, nedir bu? İletişim bilgi, telefon numaranız değişmiştir, adresiniz değişmiştir. Bunu değiştirebilirsiniz. E, fotoğraf bilgilerinizde değişiklik yapabilirsiniz. Kimliğiniz yenilenmiştir. E, onu nasıl yapacağımızı videoları vardı. Onları e, yorum ve açıklamalara bırakırım linklerini. E, fotoğrafınızı değiştirebilirsiniz. Sınav merkezi tercihlerinizi değiştirebilirsiniz. E, bunları beş, altı ve yedi Mart tarihlerinde yapabiliyorsunuz. Sınav merkezi değişikliği için on iki, on üç, on dört Mart tarihlerinde de bir hak daha verilecek. Yani sınav giriş yerini değiştirmek isteyenler için on iki, on üç, on dört Mart'ta bir hak daha verilecek. Ama bunun dışında fotoğraf güncelleme, iletişim bilgileri güncelleme için bu üç gün son sevgili arkadaşlar. Sonrasında e, değiştirirsiniz fotoğrafınızı ama Ö S Y M giriş belgenizde eski fotoğrafınız olur. E, fotoğrafınızı güncelledikten sonra da bu beş altı yedi Mart tarihlerinde e, başvurunuzu da güncelleyin. E, ki oradaki fotoğrafınız da değişmiş olsun. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.